Gelecek o para da bize lazım. Hayırlısı olsun diyelim.
Bence bu durum e,
Bu arada bir gol yedik zannedersem.
şanssız bir dakika.
Evet, bir hata var. Ben tam o esnada başka bir şeye bakıyordum. Ertuğrul, pozisyonu bir daha e, görelim. Daha maçın başlama düdüğüyle beraber neredeyse.
Mert'in çok şanssız bir pozisyon. Bir kalecinin başına gelebilecek.
Evet, şimdi pozisyon tekrarını aktaralım. Valentin Rozier geriye doğru bıraktı. Bomboş pozisyon. Mert ayağının altından kaçırıyor. Şöyle söyleyelim. Yaşı yeten futbol severler anımsayacaktır. Ee, bir Fevzi Tuncay vakası daha yaşanmış oluyor böylelikle. Ayağının altından kaçırarak maalesef topun ağlara gitmesini neden oldu Mert ayağının altından kaçırdı geri pası. Ee, işte Fevzi'nin Halil Agiç'in geri pası Galatasaray maçı.
İyi kaleciler kötü goller yer. Ne yazık ki evet.
Ee, çok enteresan bir şekilde maalesef ayağının altından kaçırarak e, daha başlama düdüğünden çok kısa bir süre sonra ağlarımıza gitti değerli izleyiciler. Ama tabii ki bunu e, çok çabuk telafi etmemiz lazım ki Mert geçen haftanın adamıydı, e, maçın adamıydı, öyle söyleyelim.
Henüz çok erken. Bunu da toparlayacağız. Kahramanıydı.
Hayırlısı olsun. Atlatırız. Ben de ben de senin paylaşımına hemen bir reaksiyon göstereyim Twitter'da.
Daha henüz çok erken. Tabii Konyaspor yaklaşık e, yaklaşık değil son yedi haftadır kaybetmiyor. Bugün umarız ilk e, yedi hafta sonra ilk yenilgisini bizden alırlar. Erken bir gol yedik ama henüz dakikalar üçü gösteriyor ve kalan bölümde bu maçı geri çevirebiliriz.
Ya şimdi Ertuğrul şöyle, erken gol yenir. Erken gol yemekte bir problem yok. Gol erken bulursun, erken atarsın, erken yersin, erken penaltı olur, erken on kişi kalırsın. Bunların hepsi var ama işte bu tip gol yediğinde demoralize oluyorsun.
Demoralize olmamak gerekiyor.
Takım hadi kendi içinde içeride bir şeyler yapmaya çalışır ama kalecinin moral motivasyonu çok önemli. Mert'in inşallah bunun altında ezilmemesi lazım.
Kalkabilecek tecrübeye de sahip zaten.
O tecrübeye sahip.